Anca uyudu. Yerini mi yadırgadı acaba?
Bahar'dan Nihan'ı kovmasını sen mi istedin?
Hayır, ben sadece...
Nasıl yaparsın bunu? Ne yaptı sana Nihan?
Ne mi yaptı? İşte bunu yaptı. Şu haline bak Mehmet, halimize bak. Görmüyor musun? Tek bir günümüz kavgasız geçmez oldu. Sen kendin olmaktan çıktın, bencil bir insana dönüştün.
Yeter! Yeter! Seninle kavga etmekten bıktım.
Bana cevap ver Mehmet. Dün gece neredeydin?
Çok mu önemli?
Benden bir şey saklıyorsun değil mi? Nihan'a gittin Onda kaldın değil mi?
Aniden Nihan bana yaklaştı. Ve beni öptü.
Bak Mehmet, sen beni seviyorsun, ben de seni. Ama bir diğer gerçek var ki sevgi her şeyi çözmüyor.
Çözmüyor mu? Gümüş, biz neleri atlattık?
Aramızda aşamadığımız duvarlar var Mehmet. Ne yaparsak yapalım yıkılmıyorlar, olmuyor, yapamıyoruz. Bu engeller aşılmadıkça bu sevginin sürmesi imkansız. Anlıyor musun beni? İmkansız.
Bir şey olmaz değil mi Meleğe? Hava sanki soğuk. Üşütmez değil mi?
Yok bir şey olmaz. Sıkı sıkı giydirdim. Baksana nasıl mutlu.
Ne bileyim, daha pek küçük.
Korkma Ayşe ablası, bir şey olmaz. Hem doktorlar tavsiye ediyor. Açık havaya ihtiyacı var bebeklerin.
Bu soğukta yeter ama. Girin içeri. Hasta olacak yavrucak.
Ben işe gidiyorum. Siz de içeri gidin madem. İyi günler anneciğim.
İyi günler. Bu havada çocuk gezdirilir mi canım? İnsan hep kafasının dikine gitmez ki, değil mi ama? Hasta olacak kuzu. Oh.
Tamam Şeref teyze, verin bana.
Hah, Rukiye bitti, sen mi başladın? Hanım diyeceksin evladım, hanım. Canım benim.